Bay Lugosi, neden tabut alıyorsunuz?
Yakında ölmeyi planlıyorum.
Hayır.
Evet, Drakula için bir turneye çıkacağım. on günde yirmi bir şehir. Tabii bu mümkünse.
Sizi bin dokuz yüz otuz sekizde Poughkeepsie'de Dracula'yı oynarken izlemiştim.
Berbat bir prodüksiyondu. Renfield bir ayyaş.
Bence muhteşemdi. Gerçek hayatta filmdekilerden daha korkutucusunuz.
Teşekkürler.
İmzanızı almak için dışarıda bekledim ama hiç çıkmadınız.
Çok üzgünüm. Dracula'yı oynarken transa geçiyorum ve düzelmem uzun zaman alıyor. Otobüsüm geldi. Biletim nerede acaba?
Ne? Arabanız yok mu?
Burada araba kullanmayı reddediyorum. Ortalık deli kaynıyor.
Benim arabam var. Bay Lugosi, çok heyecanlı bir hayatınız olmalı. Yeni filminiz ne zaman gösterimde?
Yeni bir filmim yok.
Şaka yapıyorsunuz. Sizin gibi büyük bir yıldızın düzinelerce filmi olmalı.
Eski günlerde öyleydi. Ama şimdi kimse Bela'yı umursamıyor.
Ama siz büyük bir yıldızsınız.